Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Dikenler tacının ilkbaharda en çok hangi kürlerle beslememiz gerekiyor? Bol bol tomurcuklayıp güzel çiçek açabilsin. Bugün sizlerle birlikte çok kolay yapımı olan çok basit bir kür hazırlayacağız. Birlikte bitkilerimizin köklerine ikram edeceğiz. Bakın görüyorsunuz bütün yaprak diplerinden yoğun bir şekilde tomurcukları geliyor. Bitkimizin daha büyük, daha kocaman, daha sağlıklı açması için kürlerimizi düzenli olarak vereceğiz. Şimdi sizlerle birlikte hazırlayacağımız kürü 15 gün, 20 gün arayla bitkilerimizin köklerine ikram edeceğiz ve çiçekleri bol bol olmuş olacak. Kış aylarında dikenler tacı da çiçek açabiliyor. Yılın 12 ayı açıyor arkadaşlar. Kış aylarında ben tavsiye etmiyorum açmasını. Tomurcuk budaması yapıyorum birçok bitkilerime ki dinlensin. Köklerini aktifleştirsin. Bol bol sürgünlenmeye başlasın. İlkbaharda çiçek açmaya başladığı zaman daha yoğun, daha sağlıklı çiçek açabilsin. Bakın bu güzelliğimizin 15 gün bundan önce toprak değişimini yapmıştım. Birçok taze yapraklar çıkarmaya başladı. Çabuk toprağa sarmaya başladı kökleri. Bu ne demek oluyor? Toprağının güzel ayarlayacağız. Bitkilerimizin toprak seçimini yaptığımızda en sevdiği topraklara dikmemiz gerekiyor. Yan taraflarına da görüyorsunuz 3 tane fide dikmişim. Köksüz halde diktim. Yaprakları gayet normal olarak güzel yeşil duruyor. Köklenecek biraz ilerleyen dakikalarda ve sizlere paylaşacağım köklendiği zamanda. Dikenler tacının ara ara şu şekilde yaprakları sararmaya başlıyor. Bu sararmasının nedeni de ki biliyorsunuz dikenler tacı çok yapraklı olan bir bitki değil. Tomurcuklamaya başladığı zaman bitkimiz ara ara yapraklarını sarartmaya başlıyor. Şimdi geçelim kürümüze. 1 litre suyumuzu alıyoruz. Suyumuz oda sıcaklığında dinlenmiş ve bekletilmiş olması gerekiyor. 1 çay kaşığı patates nişastası dökeceğiz. Çok fayda sağlayan ve bol bol çiçek açmasına yardımcı olan bir gübre oluyor bu hazırladığımız gübre. Benim elimde patates nişastası var. Çok güzel de sonuçlar elde ediyorum bu nişastanın sayesinde. Eğer sizin elinizde mısır nişastası veya buğday nişastası varsa da deneyebilirsiniz ve onunla da yapıp bitkilerinize ikram edebilirsiniz. Her bitkinin saksı ölçüsüne bakarak sulamasını yapacağız. Her videomuzda diyorum. Şimdi nasıl sulama yapacağız? Toprak nemli, gövdeye yakın olan yere dökmüyoruz. Kökler her zaman saksı kenarlarına geldiği için sulamasını da şu şekilde saksının kenarlarından yapacağız.
Dikenler tacı, aglonema bitkilerinin gövdeye yakın çok su döktüğümüzde bitkimiz çürümeye başlıyor arkadaşlar. Bu en çok kış aylarında rastlıyoruz. İlkbaharda, yaz aylarında sulayabilirsiniz ama yine dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şu şekilde saksı kenarlarından sulayın ki bitkinizin direkt köklerine gitmiş olsun hazırlamış olduğumuz bu gübreler. Kökler her zaman saksı kenarlarına gitmiş oluyor. Saksının kenarlarında sarmış oluyor saksıyı. Gövdeye yakın dökmüyorsun arkadaşlar. Bitkimizin gövdesine de zarar vermemiş oluyoruz. Çok nemli kalmıyor gövde. Sadece kökler sulanmaya başlıyor. Bakın buradan bir tane fidemiz geliyor. Küçük, sağlıklı olarak güzel gelişim gösteriyor. Bu dallarından da geliyor. 20 gün bundan önce toprak değişimini yapmıştım. Kış aylarında tomurcuklarını buduyorum, çiçek açtırmıyorum. Bakın ne kadar uzamaya başladı. Yeşil renkli olduğunu da görüyorsunuz dallarının. Kahverenkli olan dalları eski dallardı. Her yaprak dibinden de çok güzel bir şekilde tomurcuklamaya başladı. Daha güzel, daha kalın tomurcuklanması için de biz kürlerimize dikkat edeceğiz. 15-20 gün arayla sulayacağız. Nemli bir toprağa kürlerimizi vereceğiz. Bu kalan kürümüzü de diğer bütün çiçek açan bitkilerimize verebiliyoruz. Orkide, menekşe, sardunya, küpeli bitkimiz, yani bütün çiçek açan bitkilerimizi gönül rahatlığıyla verebiliyoruz. Salon bitkilerimizi ayda bir kere vermemiz yeterli oluyor. Barış çiçeğini, anturium çiçeğinin çok sevdiği gübrelerden biridir. Gönül rahatlığıyla verebilirsiniz arkadaşlar. Dikenler tacının sağlıklı büyümesi için, köklerinin aktifleşmesi için, bol bol çiçeklenmesi için en çok nasıl bakıma ihtiyacı olur? Birinci olarak bitkimizin toprak karışımına dikkat edeceğiz. Bitkimizin eğer toprağı güzel değilse de bitkimiz hiçbir şekilde güzel gelişim göstermez ve tomurcuk toplayıp güzel çiçek açmaz. İlk önce toprak da arkadaşlar, bitkimizin en sevdiği toprağa dikmemiz gerekiyor. Eğer toprak sevmediği topraktıysa, güzel kalitesiz topraktıysa bitkimiz o zaman hiçbir şekilde sonuç vermeyecek. Biz kürlerle sulayacağız. Çeşit çeşit kürler hazırlayacağız ve ne kadar kür versek bile bitkimizde güzel sonuçlar elde etmeyeceğiz. Çünkü toprağı güzel değil. İlk önce toprağının güzel olmasını sağlayacağız. Kumlu toprağa dikeceğiz dikenler tacını. Ben torf, perlit ve kum karışıklı bir toprağa diktim. Biraz da bahçe toprağı döktüm arkadaşlar. Güzelce karıştırdım ve dikimini yaptım. En çok kumlu toprağı çok sever bu bitkimiz. Kumlu toprağa dikeceksiniz. Sulamasına dikkat edeceksiniz ve bol bol güneş alan bir yere konumlandıracaksınız. Suyu çok seven bir bitkidir. İlkbahardan sonbahara kadar.
Kış aylarında dikkat edeceğiz. Bol güneşi seven bir bitkidir arkadaşlar. Yaz yakıcı güneşlerinden biraz korumaya alacağız. En çok sabah güneşini öğlene kadar sabah güneşini alsa güzel bir şekilde çiçek açmaya başlıyor. Suyuna da dikkat edeceğiz. Suyunu da güzel dökmeye başlayacağız. 15 gün aralığıyla kürlerimizle de köklerini vitaminleştireceğiz ve bol bol çiçek açmaya başlayan bir güzelliklerimiz oluyor. Unutmayalım, demin söylediğim gibi bir bitkinin ilk önce toprak karışımına dikkat edeceğiz. Toprağı güzel olması gerekiyor ki bitkimiz de güzelleşebilsin yaptığımız kürlerin sayesinde. Toprak güzel değilse de biz ne kadar kür hazırlayak, vererek bitkilerimizin köklerine güzel sonuçlar elde etmeyeceğiz. Bitkimizin yapraklarından da beslemenizi tavsiye ederim. Bir bitkinin hem köklerinden hem yapraklarından beslediğimizde güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bitkimiz hem yapraklarından nefes alıyor arkadaşlar. Canlanmaya başlıyor. Yapraklarının temiz olmaya başladığı zaman her tarafından sürgünlenmeye başlıyor. Bakın bu benim budadığım bir dikenler tacıydı. Kafasını kesmiştim. Topraktan 5 santim bırakıp ne kadar çok sürgünlenmeye başladı. Eğer saksı içerisini doldurmasını istiyorsunuzsa da, bol bol çiçek açmasını istiyorsunuzsa da bitkinizin budamasını da yapın. Budanan bir bitki bol bol sürgünlenmiş olacak. Diğer güzelliğimizin budamasını yapmadım. Görüyorsunuz gayet güzel bir şekilde yavrularını vermeye başladı. Kendiliğinden sürgünlenmeye başladı bitkimiz. Hepinize bol çiçekli günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.